Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size bu aldığım yeni bir seti göstereceğim. Bunun başlığını mini set olarak koydum. Çünkü adının ne olduğunu bilmiyorum. Kutusunu, ön kutusunu yırttım ama bu kutusunu yani oyuncaklar içinden çıkarmadım. Ee, şöyle değişik bir şey. Bunların Beyblade'li olanları çıkmıştı. Ee, ama onlar hani erkek şey biliyorsunuz ki Beyblade. O yüzden ben almadım. Ee, yani biriktirmedim ama bunlardan biriktirmeyi düşünüyorum. Bir denemek için aldım bunları. Şu arkadaki lastiklerini keseceğim çünkü videoda çok haşır, e, haşır falan sesler geliyor. Ben keseyim. Evet, sonunda arkadaki lastiklerini şöyle çıkarabildim. Evet. İlk şunu çıkaralım yerinden. Ah, elim acıdı. Neyse, bu şekildeymiş. Bu ilk olanı şöyle bir inceleyelim. Ee, kaba taslak. Daha sonra birazdan inceleyeceğiz hepsini çıkarınca. Ups, fırladı. Böyle bir oyuncak. Ve şu şey seti. Evet, bu da bir seti. Burası ne oluyor burada? Bir şey olmuyor. Neyse, bakarız. Evet, ilk şundan tanıtmaya başlayalım. Böyle yuvarlak bir yeri var ve buraları morlu mavili. Ee, burası tırtıklı bir plastikten oluşmuş. Gene mavi. Burası ise e, normal plastikten oluşmuş ve e, şey gibi, ne denir ona? Cam gibi bir şeyden oluşmuş. Ee, burası da beyaz ve gene mavi kıvrımdan oluşmuş. Ee, altında da zaten vidaları falan var. Buna geldiğimizde buraları mavi. Biraz boyaları sökülmüş, neden acaba? Bilmiyorum, boyaları, ha yok. Ha, boya sökülmemiş, orada şey yazıyor. Made in China yazıyor. Neyse, böyle bir e, şeffaf gibi görünüyor. E, fok balığı gibi bir şey herhalde. Kuyruğu var mor. Şu şekilde burada bir çiçeği var ve şöyle kıvırdığımızda, yani tepesine bastığımızda direkt kuyruğu içine göçüyor. Şuradaki e, şeylerini kendiniz kapatıyorsunuz. E, ve evet, herhalde şuraydı. Buraya koyduğumuzda ise şöyle gördüğünüz üzere açılıyor. Buradan mı bir şey oluyor acaba? Aa evet, dönüyor. Böyle yapınca dönüyor. Güzelmiş. Beğendim. Şöyle çıkaralım. Burada ne oluyor?
Hiçbir şey olmuyor orada. Aynı şeyler duruyor. Mıknatıslı bir çekim gücü de yok zaten. <clears throat> Bu asıl olana gelirsek, bunun e, ayakları, elleri ve vücudu var. Çok tatlı bence. Buralarında gene aynı ama bunun yüzgeç gibi, bunun ise daha böyle bir çiçeğimsi açılıyor. Koyu lacivert ve e, açık mavi olmak üzere ikiye ayrılan yüzü var. E, gene şeffaf ve tepesinde dört tane, üç tane çiçek resmi var ve önünde de bir çiçek resmi bulunmakta. Şöyle netleyebilirsem. E, bu da şöyle e, elinize aldığınızda şöyle bastırırsanız kapanıyor ayağı, zaten direkt içine göçüyor. Ama buraları kendiniz kapatmanız gerekiyor. Ben bunu Toy Shop'tan satın aldım arkadaşlar. Bir tane kalmıştı. Diğeri çok büyük bir setti. O seti de beğenmedim çünkü ilk defa bunlardan alıyorum ve bir nasıl olduğunu gözlemlemek istiyorum. Belki beğenmem diye almadım ama o büyük seti alma gereği duymadım ben. Bundan bulursam bir tane daha alacağım ama farklı şeyi olandan alacağım. Ben bunu gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz siz de almanızı öneririm size. Şöyle çok güzeller. İkisini de bir koymayı deneyeceğim. Şöyle koyayım. Bunun açılımını göstermemiştim. Açılmadı. Ha, evet açıldı. Çok tatlılar bence. Ben bu seti çok beğendim. Evet arkadaşlar, numaraları, yani bir isimleri yok ama numaralarını şöyle kutusunu çıkarıp size gösterebilirim. Bunun numarasını da saklayacağım ben. Ee, Starroft Line'dı. Adları yazıyor herhalde. Hashtag üç yüz yirmi bir, hashtag üç yüz yirmi sekiz. üç yüz yirmi bir ve yirmi sekiz arasındaki bütün şeyleri alacağım ben yüksek ihtimalle. Neyse. Bu da böyleydi arkadaşlar. Ee, benim yeni odam için yarın bir oda turu videosu gelecek. Çünkü bu odadaki her şeyi taşıdık ve bu odayı hani biz normalde Bodrum'da oturuyorduk. Ee, daha sonra buraya geldiğimiz için e, buradaki odam hani hiçbir benim eşyam değil. Ee, ama kaç seneden beri burada oturuyoruz? Ee, sekiz seneden beri burada oturuyoruz. Ben iki yaşındayken buraya geldik. Burası anneannemlerin evi. Şu şekilde her şeyi boşalttık. Burada benim kıyafetlerim var. Neyse. Her şeyimizi boşalttık. Yukarı odama çıkacağım birazdan. Zaten orada videoyu çekeceğim. Birazdan çıkacağım. Akşam akşam olacak ama yapacak bir şeyim yok. Neyse arkadaşlar, o videoyu da birazdan beklerseniz çok sevinirim. Şimdi hoşça kalın.